Bayan Pari, dinle. Seni meydandaki durağa kadar ben bırakayım, oradan bir taksiye binersin.
Endişe etmene gerek yok Bay Bali. Tek başıma giderim ben.
Bayan Pari, izin ver ben de geleyim.
Bunlar polis sirenleri.
Evet, polis. Gördün mü Bayan Pari? İyi ki çıkmamışsın, yoksa polis seni 2 dakikada yakalardı. Bütün emeğimiz de boşa giderdi. Ne diyeceğim bak, bir süre daha sen burada saklan.
Ama buradan çıkmak zorundayım Bay Bali. Ya polis buraya gelirse?
Doğru, haklısın.
Bay Bali, bu pencereden çıkayım ben.
Evet, bu iyi fikir.
Hemen kapıyı açın.
Ah Tanrım, şimdi ne yapacağız?
Ne yapmak lazım? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bayan Pari, senin boyun kaç? Belki o sandığa sığarsın, o yüzden sordum. Hadi hadi.
Size kapıyı açın dedim.
Acele et çabuk.
Hemen kapıyı açın. Oradasınız biliyorum. Kapıyı açın. 3'e kadar sayıyorum, yoksa kapıyı kıracağız. Son kez uyarıyorum. 3'e kadar sayacağım, sonra kapıyı kırıp gireceğiz. 3, 2, 1.
Komiser bey.
Kapıyı açmak neden bu kadar uzun sürdü?
Yapma be komiser. Zaten haberin yok mu? İçeride bugün gelen bir ödemeyi sayıyordum ama ne var ki gelen para eksik çıktı. Ben seni o müvekkil zannettim ve neredeyse bir tane indirecektim, biliyor musun? Ama neyse, ben avukatım. Yani işim gereği çenem durmaz benim, o yüzden sen bana bakma. Niye buradasın? Yani dürüst bir avukatın evinde ne arıyorsun ki?
Ne aradığımızı sen çok iyi biliyorsun. Sakın beni kandırmaya kalkma. O kızın şu an evinde olduğunu biliyorum. Çağır onu. Söyle gelsin. Sakın kurnazlık yapma.
Öyle deme be komiser. Kurnazlık etmek kim, ben kim? O kadar akıllı olsam dava dosyalarından başımı kaldıramazdım. Böyle boş boş oturmaz, dosya üstüne dosya üstüne dosya okuyor olurdum. Ama siz bu dürüst avukatın evine niçin baskın yapar gibi girdiniz? Benim polisle alıp veremediğim yok ki. Kimseye karşı bir suç da işlemedim. Niçin suçlu muamelesi yapıyorsunuz?
Kanunlara göre yardım ve yataklık yapmak da bir suçtur. Bunu biliyorsundur sayın vekil. Bu evde başka biri daha yok mu yani?
Nerede? <laughs> Bir ben var bir de yalnızlığım.
Sululuğunun lüzumu yok. Sorularıma düzgün ve net cevap ver. Yoksa başına olmadık işler açarım.
Öyle olsun, elinden geleni ardına koyma. Affedersin, benim düşük çenem işte bir kere açıldı mı durmak bilmiyor.
Sana bir soru sordum, cevap ver bana. Pari nerede?
Pari? Pari? Hangi Pari bu? Pari kimdi? Yani çıkaramadım. Öyle birini hatırlayamıyorum. Kim ki bu Pari? Ben öyle birini tanımıyorum.
<laughs> Ya, Pari'yi tanımıyorsun demek. Ha? Ben hatırlatayım mı? Ne dersin?
Ha evet, tamam şimdi hatırladım. Kimden bahsettiğini anladım komiser bey. O Pari'den bahsediyorsun sen. <laughs> Ama o şu anda kendi evindedir. Niye benim evimde olsun ki? Gidin onu orada arayın. Yani burada değil.
O şu an kendi evinde değil.
Kendi evinde değilse nerede peki? Hem yarın mahkemesi var. Davayı kazanırsan parayı kim verecek?
Hey! Sadece soruma cevap ver. Pari nerede? Avukatsın diye seninle kibar konuşuyorum ama kurnazlık peşindeysen seni nasıl yola getireceğimi bilirim. Bunu yapmamı ister misin?
Hayır.
Ah Tanrım, şimdi ne yapacağım? Polis beni yakalarsa yarın mahkemede Rajeev'in masumiyetini nasıl kanıtlarım ben?
Çavla!
Amirim.
Evin her köşesini didik didik edin. Her yeri arayın.
Baş üstüne.
Bir dakika komiser bey, bir dakika, bir dakika. Fakültede henüz öğrenciyken profesör bana demişti ki arama izni olmadan hiç kimse bir eve girip arama yapamaz. Siz de bana bir arama emri falan göstermediniz. Demek oluyor ki evimi arayamazsınız komiser bey. <laughs>
Benim amirlerim de bana demişti ki bir avukatın evine baskına gidiyorsan her formaliteyi yerine getir. Evin için arama iznim var. Göstereyim mi?
Ne yapmam lazım? Ya sandığı açarlarsa?
Benim bir kanun adamının sözüne inancım tamdır. Şöyle yapalım, ben size önce birer fincan sıcak çay ikram edeyim ve yorgunluğunuzu alalım.
İyi olur. Benimki az sütlü, bol şekerli olsun.
Tamamdır.
Hey! Nereye gidiyorsun? Çayı göstereceğim sana. Söyle çabuk, Pari nerede?
Bilmiyorum ki.
Çavla!
Emredin.
Evin her yerini etraflıca arayın. O kızın bizi oyuna getirmesini istemiyorum. İş başına.
Baş üstüne. Burada kimse yok amirim.
<laughs> Komiser bey, ben de size defalarca bunu söylemedim mi? Burada kimse yok dedim ama beni hala dinlemiyorsunuz efendim, dinlemiyorsunuz.
Pari burada değilse nereye gitti?
Yüce Tanrım, onları bir an önce gönder. Burada boğulmak üzereyim, nefes almakta zorlanıyorum. Ama polis gidene kadar çıkamam.
Haklısınız avukat bey. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu arada eğer Pari buraya gelirse ya da telefon ederse bize haber vermeyi unutmayın.
Elbette komiser bey, hemen ararım. Kanuna yardımcı olmak benim birinci vazifem.
Bunu duyduğuma sevindim. Çavla, gidiyoruz.
Amirim.
<laughs>
Çavla, sandığı kontrol ettin mi?
Amirim. Hayır efendim.
Avukat bey,
Evet.
sandığın içinde ne var?
Sandık mı? Hangi sandık? Bu evde sandık falan yok ki komiser bey.
Benimle kafa bulmayı bırak. Oradaki sandıktan bahsediyorum.
Ha, sandık dediğiniz o mu? <laughs> İçinde ıvır zıvır var onun, hepsi bu.
Anahtarı ver.
<laughs> He?
Anahtar.
Anahtar, evet doğru. Anahtar neredeydi?
İçinde ne var bunun?
Eski hukuk kitapları, eski dava dosyaları filan işte.
<laughs> Öyle mi? Madem öyle biz de görelim içinde hangi hukuk kitapları var. Gerçekten çok merak ediyorum.
Ah Tanrım, kesin bittim ben. Komiser sandığı açtırmakta ısrarcı. Şimdi yandın Pari.
Anahtarı ver. Anahtar diyorum.
Aa, evet tamam. Aa, sivrisinek. Oh, evi sivrisinek basmış evet. Aşırı sıcaklar yüzünden iyisi mi gelin biz bir dışarı çıkalım. Buyurun.
Saçmalamayı bırak. Aç şunu. Anahtarı çıkar.
Tamam, açıyorum komiser.
Tanrım, beni artık sadece sen kurtarabilirsin.
Ellerin neden titriyor senin?
Bilemiyorum komiser. Herhalde sıcaktan oldu.
Uzatma. Hadi aç artık şunu. Sandıkta ne var görelim.
Dedim ya komiser, eski kitaplar.
Ver şu anahtarı bana. Ver şunu.
Bir saniye komiser, sakin sakin bir saniye.
Ver dedim.
Komiser dur.
Ver şunu bana.
Dur bir saniye. Komiser dur bir saniye. Önce beni bir dinle.
Ver şunu. Ver dedim.
Bakın komiser bey, gece yarısı evime geldiniz. Hesap kitap işlerimi yarım bıraktınız. Şimdi de beni buna zorluyorsunuz. Ben her şeyin farkındayım. Madu ve kocası, onlar sizi buraya yolladı. Biliyorum komiser, bunu boşuna yapmıyorsunuz. Siz onlardan para aldınız.
Bana bak, sen ne saçmalıyorsun? Kendine gel. Görevini yapan bir memura böyle hakaret edemezsin. Seni dava ederim. Burnundan fitil fitil getiririm.
Her şey gün gibi ortada komiser bey, kandıramazsınız beni. Sizin gibi açgözlü polisler yüzünden bütün teşkilatın adı kötüye çıkıyor. Herkes bütün polis memurlarının rüşvetçi olduğuna inanıyor. Tam da bu yüzden bugün bu ülkede hukuka olan güven yerlerde sürünüyor değil mi? 3 kuruş para için üniformanın şerefi satılır mı yahu? Biri bunu suratınıza çarpınca da böyle yaprak gibi titriyor.
Kes şunu, saçmalamayı bırak.
Amirim, amirim. Sakin olun. Bunu yapmayın.
Amirim, onun da istediği bu zaten. Ona el kaldırmanız. Sizi dava etmek istiyor. Eğer hakkınızda bir dava açılırsa yasalara göre işten el çektirilmeniz gerek. Buna fırsat vermeyin amirim.
Haklısın Çavla. Şimdilik susacağım. Ama senden korktuğumdan değil. Bizler iyi adamlarız. Ekibimdekiler de öyle. Dürüst polislerdir. Çavla.
Emredin amirim.
Aç şunu.
Hırsız, hırsız! Hadi koşun, yakalayın şunu. Kaçmasına izin vermeyin, hadi. Şu tarafa gitti, hadi düş peşine düş, çabuk ol.
Mahalleli sokağa inmiş. Gidip baksak iyi olur.
Neden biz gidip bakalım? Geldiğimizi gören olmadı. Kimse burada olduğumuzu bilmiyor ki.
Amirim, gidip bakmak zorundayız. Ekip arabası kapıda. Eğer dışarı çıkıp bakmazsak insanlar sorgulamaya başlar. Ekip arabası buradaysa polis nerede? Niçin bir şey yapmıyorlar der.
Sanırım haklısın. Tamam, gidip bakalım.
Tamam hadi.
Haydi yürüyün.
Oh, şükürler olsun. Son anda atlattık.
Ah, Tanrım, şükürler olsun polis son anda gitti. Şimdilik güvendeyiz.
Evet öyle, evet. Şimdilik güvendeyiz. Ama bu sebepsiz değil. Benim zekam sayesinde.
Anlamadım.
İzin ver anlatayım, o zaman anlarsın. Ravindra dinle. Büyük bir sıkıntı var. Polis ekibi şu an evimde ve ben onları dışarı çıkarmanın bir yolunu bulamıyorum. Her şeyi sana daha sonra anlatacağım. Beni dikkatlice dinle. Hemen dışarı çık. Bir kargaşa ortamı yarat, ortalığı karıştır. O zaman polis evimden çıkıp bakmak zorunda kalır. Anlıyor musun? He? Ravindra şu an uyuyordur. Telefonu çaldırıp onu uyandırmam lazım. O zaman sesli mesajı dinler. Heh.
Bay Bali, çok teşekkür ederim. Sen gerçekten çok iyisin. Tanrı senin yanında olmalı. Bu yüzden bana bu kadar yardım ettin.
Pari lütfen beni yine böyle duygulandırma. Ben yapmam gerekeni yaptım. Dediğim gibi seni kardeşim gibi görüyorum. Gerçi müşterimsin de senden para aldım değil mi? Dahası bu meslekte bana güven duyan ilk müşteri sen oldun. Neyse canım, boş verelim bunu. Seni bir an önce buradan çıkarmalıyız. Çünkü polis her an geri dönebilir biliyorsun. Polis gelmeden seni çıkaralım.
Tamam. Poşet nerede?
Poşet mi? Hangi poşet? Ha evet, o poşet mutfakta.
Kanıtların olduğu poşet.
Hadi. Hadi.
Burada kimseler yok gibi görünüyor. Ne bir hırsız var ne mahalleli.
Evet amirim. Burada en ufak bir hareketlilik yok. Amirim, sizce o avukat bizi yine oyuna getirmiş olabilir mi?
Neden ki?
Tabii ki o sandığı açamayalım diye.
Evet. Haklı olabilirsin. Bence o kız hala evde. İkisini al. Onları karakola götürelim. İkisine de bir ders vermemiz lazım. Bize çok fazla sorun çıkardılar. Marş marş.
Baş üstüne.
Acele edelim. Hey Çavla.
Evet amirim.
Evin her köşesini arayın. Elimizden kaçmamalılar. Sen mutfağa bak. Siz de oralara.
Baş üstüne.
Elinizi çabuk tutun. Ortalıkta görünmüyorlar. Ha? Pencere neden açık? Anlaşılan o ki pencereden atlayıp kaçmış olmalılar. Ama nereye gittiler? Akıllarınca beni kandıracaklar. Karşılarındaki komiser Surendra Singh'in kim olduğunu bilmiyorlar. O kız da o avukat bozuntusu da elimden asla kaçamaz. Bunu onlara ödeteceğim. Beni tanımıyor onlar. Ben komiser Surendra Singh'im. Hiçbir suçlu benim elimden kaçamaz. Hey Çavla!
Emret amirim.
Gel buraya. O ikisi bu pencereden atlamış. Ama uzağa gitmiş olamazlar. Gidip onları bulalım. Elimizden kaçmamalılar.
Baş üstüne.
Ne pahasına olursa olsun onları tutuklamak zorundayız. Caddelere kontrol noktaları oluştur. Pari'nin bir robot resmini ekiplere ilet, gördükleri yerde tutuklasınlar. Anladın mı?
Baş üstüne.
Arabayı hazırla.
Emredersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.